Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok lezzetli bir pizza yapacağız. Öncelikle hamurunu yapmakla işe başlıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz beş su bardağı un, yarım yemek kaşığı yaş maya, bir yemek kaşığı şeker, yarım yemek kaşığı tuz, dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki su bardağı ılık su. Şimdi yapılışına geçelim arkadaşlar. Öncelikle yoğurma kabımızı da beş su bardağı unumuzu ekledik. Ortasını şöyle çukur bir şekilde açıyoruz. İçerisine ilk önce bir adet yaş mayamızı ekliyoruz. Üzerine şeker, üzerine tuz. Daha sonra ılık suyla önce bir iki kere şu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Ben buzluktan çıkardığım için mayam sert. Şu şekilde ılık suda erimiş olacak o. Eridikten sonra üzerine iki su bardağı ılık suyumuzu ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Ben unla, hamur işiyle çok uğraşamıyorum, yapamıyorum ya da e, elime yapışıyor, istenilen kıvama ulaşamıyorum diyorsanız eğer kesinlikle bu iş sizi tedirgin etmesin. Bu ilk defa hamurla uğraşacak, ilk defa hamurla yapanların bile çok daha kolay bir şekilde yapabileceği bir tarif. Zaten toparlama aşamasında zeytinyağımızla hamurumuzu toparlayacağız. Bu da hamurumuzun ele yapışmayacak bir kıvam almasını sağlayacak, daha lezzetli bir hale getirecek. Zaten biraz sonra hamurumuzun kıvam aldığını da göreceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde hamurumuz toparlandı. Şimdi şöyle zeytinyağıyla tamamen toparlıyoruz. Ele yapışmayacak bir hamur kıvamı tutturduysanız çok fazla da örselemenize gerek yok arkadaşlar. Amacımız o zaten. Şu şekilde gördüğünüz gibi ele yapışmayacak bir hamur kıvamı oluşturmak. Ve hamurumuz istenilen kıvamı aldı. Şu şekilde üstünü streç filmle örtüyoruz. İyice hava almayacak şekilde kapatırsanız çok daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Şu şekilde üstüne de bir bez örtüyoruz ve yaklaşık bir saat mayalamaya bırakıyoruz. Bir saatin sonunda hamurumuzun iki katına çıktığını göreceğiz zaten arkadaşlar. Pizzamızın içerisine koyacağımız malzemeler için ben şöyle büyük bir tabak sucuk doğradım, sosis doğradım, bir kase kadar mısır, dört adet biber, sivri biber, büyükçe bir kase kaşar peyniri ve şu şekilde mantar koydum. Siz damak tadınıza göre mantar koymayabilirsiniz. Ayrıca şöyle de bir püf nokta söyleyeyim. Hamurumuzu açıncaya kadar mantarlarımızın kararmaması açısından limonlu suya koyarsanız eğer e, mantarlarınız kararmaz arkadaşlar. Daha sonradan yaptığınızda da istediğiniz gibi rengi beyaz kalır. Şu şekilde sosunu da şöyle göstermek istiyorum. Ben bir yemek kaşığı karışık salça ekledim sosuma arkadaşlar. iki adet domates rendeledim. üç diş sarımsak, e, tuz ve kekik kullandım arkadaşlar. Bunu güzelce ocakta böyle tabiri caizse sos gibi olabilmesi adına, hani üzerine ek, e, pizza hamurumuza salçalı su değil de e, böyle sos kıvamında bir sos e, döküp e, sunabilmek adına ben bu şekilde ocakta biraz pişirerek suyunu çektirdim arkadaşlar. E, ocağa koyduğum esnada bir buçuk su bardağı da su ekledim. Salçamın daha güzel sulanarak lezzetini katabilmesi açısından bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle tane tane. Hani pizzayı ısırdığınız zaman ağzınıza direkt hani hamur ve malzeme tadı değil de tamamen bir pizza yiyormuş gibi hissiyatı da yakalayabilmek adına, lezzeti de yakalayabilmek adına ben böyle bir sos kullanıyorum. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir saatlik süremiz doldu. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi bunu açıyoruz. Şöyle havasını hafif hafif alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra tezgahımıza şöyle un serperek hamurumuzu boşaltıyoruz. Şöyle bir elimizle toparlıyoruz. Ben borcamda şöyle bir borcamda pişireceğim için arkadaşlar hamurumu ikiye bölüyorum. İki tepsi yapacağım arkadaşlar. O yüzden şu an hamurumu ikiye bölerek yapma işlemime başlıyorum. Şu şekilde isterseniz elinizle de belirleyerek şöyle ayırabilirsiniz. Eğer pizza hamurunuzun kalın olmasını isterseniz tabii ki pizza hamurunuzu daha büyük de bir beze halinde tutabilirsiniz. Ben çok fazla kalın pizza hamuru istemiyorum. O yüzden şu şekilde hemen yapımına başlayalım. Şu şekilde tepsimizin dibini ister sıvı yağla ister margarinle şöyle biraz yağlıyoruz elimizle. İsterseniz direkt tepsiyi ölçerek de kesebilirsiniz. Ama isterseniz de böyle içine yayarak etrafından daha sonra da kesebilirsiniz. Çünkü bu hamurumuz bir lastik gibi esnek olduğu için hamurunuzu tepsinizi ölçerek keserseniz küçük gelebilir. Ama bu şekilde Hiç endişe etmeden çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ben ince bir taban istediğim için çok da fazla kalın olmasını istemiyorum. O yüzden şöyle etrafından kalanlarını kesiyorum. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hiç istenilen ölçüde kesim ne kısa geldi ne uzun geldi. Ben kalınlığını da şu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle. Piştiği zaman bu zaten aynı oranda kabaracağı için çok da fazla bir e, kalınlık gerekmez. Ama siz kalın e, pizza seviyorsanız eğer hamurunuzu o ölçülerde daha az açarak hamurunuzu o şekilde tepsinize yayabilirsiniz. Şimdi bunu böyle çatalla delerek hamurunuzun fırındayken şişip kabarmaması için böyle her tarafını bir çatalla bu şekilde deliyoruz ve yüz seksen derece fırında yaklaşık on dakika üstünün kızarmasını bekliyoruz arkadaşlar. Daha sonra üzerine önce domatesli salçalı sos harcımızı döküyoruz. Kaşar peynirimizi ekliyoruz. Daha sonra pizzamızın geri kalan malzemelerini ekliyoruz arkadaşlar. Evet, pizzamızı on dakika fırınladık. Şimdi üzerine sosunu gezdiriyoruz şöyle. Hazırlamış olduğumuz salçalı, domatesli, sarımsaklı, kekikli sosumuz. Bunu bir fırça yardımıyla şöyle yayabilirsiniz. Şu şekilde bile efsane bir kokusu var. Daha sonra üzerine şöyle kaşar peyniri. Bunu dilerseniz en son aşamada da ekleyebilirsiniz. Ama ben fırına tekrar atmayacağım için ilkinde koyuyorum. Siz dilerseniz bütün pizzanız tamamen piştikten sonra sunumdan hemen önce üzerine biraz daha kaşar gezdirerek fırınlayabilirsiniz. Uzadıkça uzayan bir lezzet olur. Şöyle sucuklarımızı diziyoruz. Daha sonra şöyle, yani boş kalmayacak şekilde sosislerimizi diziyoruz. Mantarlarımızı diziyoruz. Şöyle. Daha sonra doğramış olduğumuz biberlerimizi, isterseniz zeytin de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Damak tadınıza göre içini kendiniz dolgun bir şekilde getirebilirsiniz. Daha sonra üzerine şöyle mısırımızı ekliyoruz.
Ve pizzamız fırına girmeye hazır. yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Çok lezzetli. Şu şekilde bir dilimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde bir sunum tercih ettim. Siz istediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz arkadaşlar. Tarifimizi deneyenler videomuza yorum yapabilirler arkadaşlar. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.